Bursa Osman Gazi'nin kızıl elmasıydı. Fatih Sultan Mehmet'in kızıl elması da İstanbul'du. Ayasofya kızıl elması. Yani Türklerin o cihan hakimiyeti anlayışına, Türklerin cihan hakimiyeti anlayışına yeni bir kavram karıştı. İlk defa kızıl elma. Aslında kızıl elma somut bir tarih, biliyor musunuz? Yani somuttur kızıl elma. Nasıl somut? Çıkalım Bursa'nın yüksek yerine, güneşin batışını seyredelim. Güneş batarken kırmızı bir renk alıyor. Yani bir elma rengini alıyor. Söylediği aslında o, güneşin elma rengini alması. Batıda elma renginin aldığı, ya o kızıl elmanın olduğu yerin altındaki ülkeye kadar ele geçirme anlayışı. Ama onun somut bir çizgisi yok. Bir iz düşümü, nereyse orası. Hayali bir ülke. Nasıl Osman Gazi Bursa'yı hayal ettiyse, onun için o gümüşlü kümbeti artık Allah bilir aklından neler neler geçerek hayal ettiyse, Fatih Sultan Mehmet için de Ayasofya Kızıl Elması o derece önemliydi. İstanbul'u fethettik, bu sefer başka bir kızıl elma, Roma Kızıl Elması, Beç Kızıl Elması, Budin Kızıl Elması, bu sefer bunlar ortaya çıkmaya başladı. Sefer yönü Roma üzerine ise, insanların aklından öyle geçiyorsa bu sefer Roma Kızıl Elması konuşuluyor. İki kızıl elma çok somuttur. Mesela Budin Kızıl Elması somuttur. Budapeşte, yani Budin ve Peşte ikisi birlikte alındıktan sonra bugün Budapeşte denilen yer. Budin Kızıl Elması. Metinlere bakıyorsunuz, yani Kızıl Elmayı anlatan metinlere, amanın bizimki o kadar hayali şeyler yazmış, sokaklarına varıncaya kadar. Şöyle güzeldir, böyle güzeldir, işte çeşmesinden şöyle tatlı sular akar vesaire vesaire. Donatmış bizimki. Ama bir ileri aşamaya geçiyorsun, bu sefer Viyana Kızıl Elması, yani Beç Kızıl Elması başlıyor bu sefer. Kanuni döneminde gidilip alınamayan ama hiçbir zamanda akıldan çıkmayan bir Viyana Kızıl Elması var. Sonra bir sessizlik dönemi. Ne zamana kadar? 19. yüzyıla kadar da bir sessizlik dönemi var. Fakat araya bir şey anlatayım. Yani bu Kızıl Elma'nın ya da doğuda gün doğusu, batıda gün batısının nasıl somutlaştığını, Osmanlı zihin ve askeri dünyasına nasıl somutlaştığını göstermesi için çok güzel bir anekdot. 1676'da Bursa Polonya elçisi İstanbul'a geliyor. Lehistan elçisi. Çünkü 1672'de bizim Lehistan'la savaşlarımız var ve savaşlarda galip geldikten hemen sonra bilirsiniz anlaşmalar savaş meydanında yapılmaz. Savaş meydanında bir protokol yapılır. O protokoller daha sonra elçi, galip ülkenin başkentine elçiler gelir, orada anlaşmaya çevrilir. Biz mağlupsak biz gidiyoruz zaten bunun bir anlaşmasını yapmak için. Polonya'yı, yani Lehistan'ı, o zamanki adıyla Lehistan'ı mağlup ediyoruz ve anlaşma yapılması lazım Lehistan'la. Lehistan elçisi Jan Gininski yaklaşık bir 200 tane adamıyla İstanbul'a geliyor. Böyle alayla, valayla, gösterişle anlaşma imzalanacak. Hani bizde bir söz var ya, elçiye zeval olmaz diye. Yok, elçiye bal gibi zeval olur. Elçi İstanbul'a gelince önce onun İstanbul'a geldiğine dair hayat burnundan bir getirilir. Psikolojik direnci kırılır. Sultanın huzuruna çıktığında artık bir an önce ne olursa olsun ben ülkeme döneyim kaygısındadır o adam. Öyle güçlü, bir dudağı yerde bir dudağı gökte olanca gücüyle gelmiş saraya çıkmış, öyle adamı saraya çıkarmazlardı. Jan Gininski 200 kişiyle geliyor, 13 kişiyle dönüyor. 187 adam İstanbul'da ölüyor. Niye? Önce vebalı bir mahalle var, oraya koyuyorlar. Adamların yarısı ölüyor. Çok cins atları var, atları falan ölüyor. Sadece Jan Gininski'yi temiz bir hana götürüyorlar. O yaşasın diye. Yani eksile eksile gidiyor yani adam. Ve adam ısrarla padişahla görüşmek istiyor. Buna diyorlar ya padişah çok dolu yani adam meşgul, sizle görüşemez. Vezir-i Azam o küllen meşgul. Hep alt seviyede. Bütün görüşmeleri alt seviyede bunun. Diyor ki ya ben diyor çok ısrar ettim padişahla görüşmeyi. Bana padişah çok meşgul dediler. Ben sarayın kenarından geçerken gördüm pencereden bizi seyrediyordu diyor. Ya görmüştü adamı yani. Jan Gininski diyor ki 3 tane şehir, kasaba daha doğrusu. Bunlar diyor Osmanlılar bu 3 kasabada savaşmadı. Ama protokolde bunlar Osmanlı'ya verilecek diye yazılmış. Halbuki Osmanlılar bu bölgede savaşmadığı için yani yanlışlıkla yazılmış. Bunları diyor Lehistan'a bırakılmasını istiyoruz diyor. Tercümana. Tercüman Paşa diyor ki sultanımızın gözünün gördüğü ve atının toynağının değdiği her yer bizimdir. Ve bu üç kasabada bizim olacak. Ya bunu tartışmıyorlardı. Anlaşmada da Osmanlı tarafına yazılıyor. Ama şu cümleye bir kez daha dikkat edin. Sultanımızın gözünün gördüğü ve atının toynağının değdiği her yer bizimdir.
Ne zaman? 1676'da. Yani 2. Viyana kuşatmasından 7 yıl önce. 2. Viyana kuşatmasından 7 yıl önce bile Osmanlı hala dünyayı fethedeceğini düşünüyor. Ve Osmanlı devlet adamları hala ve hala dünyanın hakim olduklarını zannediyorlar. Ama 2. Viyana kuşatması, arkasından gelen o büyük yenilgiler, 16 yıl boyunca Osmanlı ordusunun galibiyet yüzü görmediği bir dönem. Hanımlar, beyler, orada asıl mesele nedir biliyor musunuz? Devletler toprak kaybeder. Sultanlar da yenilir. Hatta bizim Kanuni'nin François'ya gönderdiği cevabi mektupta, hani François diyor ya, ben esir oldum, sıkıntıdayım, bana yardım et. Ona gönderdiği cevabi mektupta der ki bunlara için üzülme, bunlar imparatorların başına gelir. Yani hükümdarların başına gelebilecek şeylerdir. Bunlar için sen niye üzülüyorsun der. Devlet adam bunu kabullenmiştir. Başımıza böyle şey gelebilir diye. Asıl mesele nedir biliyor musunuz? Ordunun ve devlet adamlarının psikolojik direncinin kırılmasıdır. 1677'ye kadar, 76-77'ye kadar sultanımızın gözünün gördüğü ve atının toynağının değdiği her yer bizimdir diyen anlayış, İkinci Viyana kuşatmasından ve arkasından gelen 16 yıllık savaşın sonunda nereyi tutabiliriz anlayışına dönmüştür. Ve Osmanlı ordusu artık o fatih ordular olmaktan çıkmış, kaçan ordulara dönüşmüştür. Bu detay çok önemlidir. 3. Selim'in orduyu değiştirmeye çalışmasındaki gayret aslında zihniyeti değiştirmeye çalışmaktır. Yani biz bugün okuyunca ya elbiseyi değiştir, ordu içindeki adam aynıydı diye okuyoruz ya. Mesele aslında o değil. Zihniyeti değiştirmeye çalış. Çünkü ordu yeniliyor. Yani daha giderken yenileceğiz diye gidiyor yani. Bizim Karadeniz'de hani demiş ya, muzu görünce o yine basıp düşeceğim demiş ya. Bizim öyle bir durum yani. Gene yenilecek. Bu yenileceği korkusu İkinci Mahmut'ta neye dönüşüyor? Orduyu, kendi ordusunu, devlet kendi ordusunu topa tutuyor. O zihniyeti yok etme arzusudur o. Yani sadece Yeniçeri Ocağı'nı feshettik, dağılın gidin değildir o. O zihniyeti yok etmektir. Küllen her şeyi yok etmek ve yeni bir şeyi çıkarmak. Kökten, toptan yeni bir şey çıkarmak. Ne zamana kadar sürdü bu? Kurtuluş Savaşı'na kadar, Büyük Taarruz'a kadar.
Ya da işte belki Sakarya Savaşı'na kadar. Yani elde avuçta ne kaldıysa onunla yeniden bir hamle yapıyorsunuz ve galip geliyorsunuz. Artık yenilmeyeceğinizi göstermeye başlıyorsunuz. Büyük taarruzda artık yenilmeyeceğinizi göstermeye başlıyorsunuz. Hanımlar beyler, savaştan amaç kazanmak değildir. Yazın bunu bir kenara. Savaştan amaç kazanmak değildir. Yenilmeyeceğini göstermektir. Yenilmeyeceğini göstermek. Bak şimdi ne oldu? Siz büyük taarruzda yenilmeyeceğinizi gösterdiniz ya hani. Sakarya'da yenilmeyeceğinizi gösterdiniz ya hani. Yani o korkuyu, o geri çekilme korkusunu. Yani ne pahasına olursa olsun bu tepe tutulacak. Tutuyor o tepeyi. Yani orada amaç o tepeyi tutmak değil. Orada yenilmeyeceğini göstermektir. Biz Sakarya Savaşı bizim böyle yani bir telgraf zamanının gecikmesine bağlı kazandığımız bir savaştır. Yani telgraf önce gelse ordu çekiliyor diye herkes çekilecek. Telgraf geç geliyor. Ve Mustafa Kemal'e Yunanlılar başka alanlardan kuşatıyorlar bizi falan dedik de hayır diyor ya kuşatmıyor, onlar kaçıyor. Fark ediyorlar yani. Yunanların parça parça dağıldığını, bölündüğünü, kaçtığını fark ediyor. Arka taraf fark etmemiş. Nereye baksalar karşılarına Yunanlı çıkıyor. Bizimkiler kuşatıldığını zannetmiş. Halbuki Yunanlar parça parça geri çekiliyor. Ama büyük taarruza geldiğinde o Yahya Kemal'in de hani galip etki son ordusudur İslam'ın şiirini yazdığı savaştır o. Orada artık yenilmeyeceğini görüyorsun. Sonra bakın ne oluyor. 1974'te Kıbrıs'a çıkıyorsun. Yenilmeyeceğini gösteriyorsun. Hem de neyle? Elinde hiçbir şey yokken. Şimdi eleştirebiliriz. Ya Kıbrıs Savaşı'nda da şuyumuz eksikti de kendi gemimizi vurduk da falan. Ya onlar savaşın içinde olacak şeyler. O bizim işimiz değil. Onu askeri tarihçiler oturuyor. Şurada telgraf hattı yanlış kesildi diyor. Şurada işte kol yanlış yürüdü diyor. O askeri tarihçilerin işi. Biz zihniyet olarak baktığımızda diyoruz ki ya bir şeyimiz yok kardeşim. Bana ambargo da koyabilirsin. Benim canımı da çıkarabilirsin. Ama ben yenilmeyeceğim, orada sana gösterdim. Bu yüzden Kıbrıs'ta halen ateşkesle duruyoruz. Kıbrıs için bir barış anlaşması yapılmamıştır. Türk ordusu Ağustos ayında imzalanan ateşkes anlaşmasıyla, 74'te imzalanan ateşkes anlaşmasıyla bugüne kadar gelmiştir.
Sonra mesela gün oluyor, devran dönüyor. Türkiye büyük bir terör olayının içine düşürülüyor. Teröristler kendilerini en başarılı gördükleri zamanda bile 93-94 gençler pek hatırlamazlar da bizim yaşımızda olanlar o olayları çok iyi bilirler. Onlar heyecana kapıldıkları dönemde bile ordu rahatça geliyor, tepeleyip çekip gidiyor. Yenemeyeceğini görüyor. Elbap bazılarına göre küçük bir harekat olarak gözükebilir. 15 Temmuz'dan sonra yaptığımız bir harekattır Elbap. Lan ne oluyor, ordu mordu nereye gidiyor dediğimiz dönemde yapılan bir harekattır Elbap. Hatta o dönemde gazeteleri falan okursanız Allah ikinci bir Mercidabık Savaşı olacak da bilmem Türk ordusu kovalanacak da kaçacak da falan neler neler yazılıyordu. Tokatladık attık. Yenilmeyeceğinizi gösteriyorsunuz. Şimdi sonra Afrin. Beş koldan giriliyor. Herkes bir koldan girilecek diye beklenirken beş koldan giriliyor. Kollar birleşiyor. Ondan sonra yapılan tüneller, hendekler hiçbir şeye yaramıyor. Ordu elini kolunu sallayarak Afrin'e giriyor. Yenilmeyeceğinizi gösteriyorsunuz. İşin sırrı odur. Şimdi işte Suriye'ye biz gene gireceğiz diyoruz. Bugün gene gireriz, yarın gene gireriz. Amaç Viyana önlerinde tokatı bir yedik, soluğumuzu Konya önlerinde aldık. Bu budur.